Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere İstanbul Kağıthane'den Berat Otomotiv'den sesleniyoruz. Bakalım bize firma sahibi Sayın Alaaddin Topal neler anlatacak? Meslek hikayeniz nerede, nasıl başladı?
Meslek hikayemiz İstanbul'da Nesli Otomotiv'de başladı. Yetkili servis çalışmamız vardı. Orada çalıştık. 10 yıl falan orada devam etti. 10 yıl sürecinde de kendimize bir iş kurduk. Şu anda Berat Otomotiv'de çalışıyoruz.
Kaç yıldır faaliyet gösteriyor burası?
2 yıldır faaliyet gösteriyor.
Buradaki hizmetleriniz neler?
Evet, buradaki hizmetlerimiz müşterimize mekanik olarak, elektrik olarak, elektronik olarak ve otomatik şanzıman olarak hizmet veriyoruz. Hizmetlerimiz böyle. Yetkili servisten ayrılma olduğumuz için biz özellikle Renault'la ayrıldığımız için asıl branşımız bizim Renault ve Dacia. Bu konuda çalışmamız var.
Ama her marka araca hizmetiniz var mı?
Her marka hizmet veriyoruz. Ama önceliğimiz ve ayrıntımız olarak Renault ve Dacia.
En çok hangi sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
En çok hangi sorunla karşılaşıyoruz? Özellikle şu anda otomatik şanzımanda sıkıntı yaşıyoruz. Çift kavrama dediğimiz bir sistem var, onda sıkıntı yaşıyoruz. Onun haricinde de daha çok elektronik sistemde çok sıkıntı yaşıyoruz. Müşterilerimizin zaman zaman araçlarının bir anda elektriğin kesilmesinin, sabahları işte soğukken araçların titreyerek çalışmasının bu tip sıkıntılarını yaşıyoruz en çok.
Peki araç kullanıcıları bu sorunları önlemek için neler yapmalılar?
Araç kullanıcıları özellikle otomatik şanzıman olarak söylersek park halinde rampa aşağı bırakırken aracın şanzımanın üzerine bırakmaması gerekiyor aracı. El freni çekip durdurup daha sonra park alması gerekiyor aracı. Onun haricinde de işte kış geldiği zaman aracın kışlık bakımını, yaz geldiği zaman işte yazlık bakımını, uzun yol öncesi bakımını yapması gerekiyor ki uzun yola seyahati rahat olsun.
Berat Otomotiv'e ve tabii ki uzman ekibine başarılarının devam diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim ben de.
Araçlarınız için güvenli adres Berat Oto'dan seslendik. Hoşça kalın.